Mersi. Aşkım. Ay tam diyorum şöyle ne güzel şenlikli bir eve gireceğim diyorum.
Tam diyoruz Öykü Hanım.
Tam diyorum ki şuramda düğüm oluyor kalıyor yani.
Aynen bizim de düğüm olduğu gibi.
Nasılsınız arkadaşlar?
Yani çok iyiydik de son olaydan dolayı.
Yani dünden bugüne zor bir gala geçti.
İyi değiliz Öykü.
İyi değil misin? Niye?
İlgisiz davranıyor bana.
Evet Kaan Bey, ne oldu?
Bir de çok güzel bir şey yapıyorduk. İşte üstüne böyle kavga falan.
Öykü Hanım dün serviste, şöyle anlatayım olayı başından. Dün servisteydik beraber. Her zamanki gibi. Konuşuyorduk aslında servisin başında. Dört kişiydik. Şu an isim demeyeyim. Sonra iki kişi indi. Rümeysa ben tek kaldım.
Hmm.
Ben önde oturuyorum çünkü arkası dar diye. Herkes indikten sonra arkaya geçtim. Geçtikten sonra Ferhat'ı aradım. Önemli konumuz vardı özel.
Hmm.
Almancadan konuştum.
Tamam.
Yani beş dakika konuşmuşumdur. Yalan değil. Rümeysa da yandan dürtüyor. Habire dürtüyor böyle bir şeyler diyor. Ya ben de en sinir olduğum şey telefonla konuşayım, kapatayım ondan sonra istediğini sor bana. Ben de tepkim şu oldu. Bir dur telefonla konuşayım sonra anlatırım sana.
Bağırdı bana.
Bağırdım biraz sesli doğru. Sonra şeylerini taktı. Müziği ben bile duyuyorum yani o kadar sesli. Neyse.
Hiç seni duymak istemedim.
Sonra annem aradı. Oğlum ne yapıyorsun, nasıl dedim. Anne hiç çıktık eve doğru gidiyoruz Rümeysa Hanım da. Biraz tartıştık dedim. Hı, konuşayım mı dedi. Ben de telefonu uzattım böyle Rümeysa'ya. Böyle itti telefonu geri.
Şaka.
Yemin ha sorun.
Evet Öykü Hanım.
Ee?
Ondan sonra dedim anne demedim yani itti diyor yoksa asla şey yapmaz yani.
Anlatacağım bir de benim açımdan dinle.
Dedim şu an morali bozuk dedim. Konuşmak istemiyorum.
Ben anlatıyorum Öykü Hanım. Şimdi biz beraber gidiyoruz ama hep böyle ben laf atıyorum, ben şey yapıyorum. O böyle benimle ilgilenmiyor arabada. Telefonla hep Instagram'da falan. Ondan sonra tam böyle zaten işte kalabalıkta öyle çok şey yapmıyoruz, konuşamıyoruz. Ee, iki kişi indiği zaman hani baş başa konuşmak istiyorum evime gidene kadar yani. Çok bir vakit kalmıyor yani yolun çoğu böyle bitmiş oluyor zaten. Böyle ilgi bekliyorum, bir baş başa konuşalım istiyorum. Hemen telefonda arama yapıyor. Yani sürekli bu ilk olan bir şey değil. Orada önemli bir mevzu da yoktu bu arada Ferhat'la alakalı.
Vardı o Ferhat'la senin bilmediğin ayrı.
Çok hayır önemli.
Önemli bir mevzu vardı ama sen bilmiyorsun ki ne oldu aramızda.
O tek konu konuşmadık orada.
Orada bizim arabada konuştuğumuz konu, sen isim söyledin.
Onunla hariç de vardı ama.
Gizem'le alakalı bir şeyler söylüyor yani. Sen benle ilgilen, milletin ilişkisinden sana ne?
Tamam da
Ben orada yani e, ilgi bekliyorum, sohbet etmek istiyorum, vakit geçirmek istiyorum. E, üç kere söyledim Öykü Hanım. Kapat dedim telefonu dedim. Cevap yok. Kapat dedim, kapatmadı. Sonra kapatsana dedim. Sonra bana bağırdı. Ben de gerçekten çok üzüldüm yani, sinirlendim. Kulaklığımı taktım, dişimi sıkıyorum böyle ağlamamak için. Kendimi böyle çok zor tuttum. Çok üzüldüm. O sırada da bana telefon uzatıyor yani. O halde ben konuşamam. Kendimi zor tutuyorum ağlamamak için.
Kendimi böyle çok değersiz hissettim.
Ya tam yeriymiş oğlum beni üzüyor diye alıp konuşacaktın.
O da-
Esas şikayet edeceğin orası.
Ama sinirliydim Öykü Hanım. Nasıl hani o şekilde konuşup konuşmak istemem, o şekilde gözükmek istemem yani.
Zaten öyle bir şey dese-
O an sinirliyim ya.
Ama sürekli aynı arabayla mı gidiyorsun yoksa ilk kez mi böyle ilgisiz?
Aynı arabada.
Hayır, hep böyle bir arama falan yapıyor. Çıkışta hep telefonla ilgileniyor.
Ya devamlı değil.
Ben de ilgi bekliyorum.
Hayır, Rümeysa kendin de telefondasın.
O an böyle sinirliyim ve kendimi zor tutuyorum. O şekilde öyle tanışmak istemedim yani. Kendimi kötü göstermek istemedim. Ondan dolayı.
Öykü Hanım kendi de telefonla, ben de görüyorum.
Telefonla konuşacak bir halim yoktu o an. Hani gözlerimden yaşlar akmak üzereydi.
Tamam da o zaman diyeceksin, diyeceksin.
Bana telefon uzatıyorsun.
Tamam ya da alıp diyeceksin zaten annem burada benim ağzım payını verdi zaten, bana verdi.
Yani
Annen bozuldu mu peki sana söyledi mi bir şey?
Onun-
İşte.
Onu şu anda şu anda sonuçta
Efsane olur.
daha önceden tanışmış olsam, bir samimiyetim olsa bunu söylerim.
Gerçekten. yakın zamanda
Ama ilk konuşmada ben annene böyle bir şey söyleyemem yani.
Yine de Diyebilirsin, durum o.
Peki genel bir yorum alalım. Beyza.
Öykü Hanım, Rümeysa dün zaten rahatsızdı gözlerinden de. O yüzden birazcık da onun verdiği bir şeyle...
Naz Niyaz diyorsun.
Ha, onun verdiği bir şey ilgi bekliyordu. Hani rahatsızım biraz benimle ilgilensin diye.
Rümeysa hep ilgi bekliyor. Rümeysa
Ama
Evet, öyle gözüküyor Öykü Hanım.
hep ilgi bekliyor. Rümeysa hep ilgi bekliyor. Yani hep gelsin sonra ben göstereyim Rümeysa.
Demek ki göremediği bir şey bekliyordur.
Evet Öykü Hanım öyle. Ben bekliyorum.
Ama-
Sen öylesin yani.
Evet. Kabul ediyorum zaten.
Ama Öykü Hanım bu hani her gün olacak bir şey değil yani.
Her gün her an olacak.
Biliyorsun yoksa hani...
Her gün dediğin zaten kısıtlı süre beraberiz.
Tamam da ama her gün böyle bir durum yok yani.
Yani ilgilen ne olacak? Zaten eve gidince aramıyorsun, mesaj atmıyorsun. Arabada da ilgilen.
Nasıl atmıyorum? Ay Rümeysa.
Evet, yalan değil.
Beyza, devam
Yani hasta da olduğu için birazcık daha yoğun ilgi zaten ilk kez olan bir şey değilmiş. Daha öncesinde de serviste çok ilgilenmiyormuş ama dün hasta olduğu için birazcık daha fazla ilgi, birazcık daha bir özveri beklemesini ben anlayışla karşılıyorum.
Ferhat'la konuşma zamanı mı?
Ama annesinin telefonunu da kabul etmemesi de orada da Rümeysa kendini haklıyken birazcık haksız konuma düşürmüş. Yani ikisinin de eksikleri var ama
İndikten sonra arayabilir Öykü Hanım yani. Acelesi, biz kısa bir süre beraberiz. Niye yani sürekli telefon, birilerini arayıp duruyor. Evde beni aramıyor çünkü.
İşte bıraksın sana ilgi göstersin.
Arıyorum.
Evet çünkü kısıtlı bir süre evde arasın.
Biz biraz sohbet edelim değil, sana ilgi göstersin.
Ferhat daha mı önemli?
Yani oradaki beklenti başka.
Yok karşılıklı sohbet ediyoruz Öykü Hanım. Ben söylüyorum çünkü konuşmak istiyorum.
Bir de yanına da oturmamış ya, önde oturunca o da şey belki.
Ayrı mı oturdu?
Evet.
Konuşmak istiyorum.
Yok canım ayrı.
Sonradan arkaya geçiyor.
Hep-
Kalabalıkken hani yan yana olmuyoruz.
Aynen.
Yani ya, beraber kaldığımız kısa bir süre var.
Sonra yana
Onda da telefonla konuşarak geçiriyor.
Peki Oğuz?
Yani.
Ben Rümeysa'yı biraz zor bir insan olarak görüyorum Öykü Hanım.
Hmm.
Kaan'a hak veriyorum burada. <laughs> Açık konuşmak gerekirse yanlış anlama kanka. Ben kendi... O,
Sen şimdi Nile'yle aynı araçta olsan alıp telefonunu ko- aramalarını mı yaparsın kısa bir sürede?
Ya telefonla işim olabilir. Her gün mü peki Kaan? Her gün böyle mi yapıyorsun?
onu merak
Gün böyle yapıyor.
Abi, ama bak, bak öyle bir konuşuyor şu an
Evet, evet. İlk
İlk defa olduğu için ben de böyle yorumda
ama yanlış bak öyle bir konuşuyor sanki hiç ilgi göstermiyor. Niye?
Benim şimdi-
İlk defa değil.
Tamam da ceketim benim bir şey soracağım.
Ben laf atmıyor muyum?
Bir şey soracağım.
Hep ben şey yapmıyorum.
Benim beyaz ceketim niye komple ruj oldu?
Hep ben de yapmıyor muyum?
Demek ki ne yatıyorsun burada yani. Bir şey var.
Tamam, ben yapıyorum işte onu.
E, tamam da ben izin veriyorum. Ben de istiyorum da yapıyorsun. Yani ne? Sanki zorla yaptırıyorum sana.
Ne dedim de yine girdiler araya.
Bu arada arabada iletişimleri var yani, yok değil. Tatlı bir iletişim var.
Yani genel olarak Rümeysa'nın bana bir ilgi gösterilsin beklentisi var. Şimdi o kendisi de kabul ettiği
Evet, var.
Evet.
için rahatlıkla söylüyorum bunu.
Ben de ona gösteriyorum ama Öykü Hanım.
Yani bu ilişkide beklentisi hep öncelik olmak, hep ilgi görmek.
Evet. Evet.
Değil mi? Böyle ya herkes bunu ister ama hani olur olmaz, olmayınca da anlayış, Rümeysa'da anlayış ta- tarafı yok mesela yani kızıyor, küsüyor.
Tamam da.
O telefonla konuştuğunda hadi kapat, hadi kapat, hadi kapat.
Trip atıyor. Ha, gibi yani.
Öyle yapmadım ki ben.
Yaptım böyle.
Öyle diyor.
Öyle yapmadım.
Ama konuş, yaptın bir şeyler diyorsun yandan, dürtüyorsun bir şeyler diyorsun.
Böyle yaptım, hadi kapat dedim. Bu şekilde dürtmedim yani.
Dürttün.
Üç kere söyledim.
Peki Mert.
Tamam kapatayım, istediğini söyle.
Öykü Hanım, şimdi şöyle, burada Rümeysa haklı.
Mert'in yorumunu alalım.
Bir şey diyemiyorum o konuda. Ama çok ilgi bekliyorsan telefon tuşuna basmak zor değil. Yanındaymış zaten. Yapabilirsin bence.
Hayır ama üç kere kapat
Aşkım bundan
Kendi
kulağımdan
Yani
da farklı var
bağırdı bana yani.
çözümlerini üret. Bak kendi çözümlerini üret.
böyle.
yapabilirsin bunu. İkinci konu da aile konusu. Şimdi ailenin uzattığı zaman elini itmen bence hoş bir şey değil.
Ama o an sinirli.
Çünkü şöyle düşün, sinirli olabilirsin bak bu.
O an çok kötüydüm gerçekten.
Gerçekten istediğin kadar sinirli ol. Aynı şeyi ben de Buse yapsam, Buse de bana yapsa ben aynı şeyi söylerdim diye söylüyorum. Yani orada aile söz konusu, ailenin sana uzatıldığı zaman en azından hani bu fırsat gerçekten Buse'ye geçse, bak ben herhalde buraya gelecek kadar yüzüm olmayabilirdi, o derece söyleyeyim.
Ya ben <laughs> içinden geçerdim ama Mert.
Aranızdaki şeyle alakalı bir şey. Ama aile uzatılıyor ya, orada alıp en azından hani konuşup e, bir derdini annesine de anlatabilirdin veya orada sitem de edebilirdin. Yani dediğim gibi ilk konuya gelecek olursak da eğer gerçekten ilgi bekliyorsan, ilgi bekleyen bir kadınsın. Yani Kaan bunu anlamıyordur. Anlatacak yol basit, bir tuşa basmak zor bir şey değil. Ya alıp telefonu Ferhat sonra ara demek zor bir şey değil.
Söyledim yani, onu nasıl çekeyim? Kapat diyorum, adam bana bağırıyor.
Evet canım, o kadar onu yapamayabilir de.
Ben orada hani ağzımdan bir cümle çıksa ağlayacak durumdayım.
Hmm.
Kendi dişimi falan sıkıyorum. Konuşsam ağlayacağım. O yüzden açmak istemedim.
Anladım.
Ne konuşacağım? İlk konuşmamda da öyle gözükmek istemedim. Hani daha tatlı merhaba falan diye konuşursun yani.
Ferhat'la konuşuyor dedin telefonda değil mi?
Evet.
E şimdi siz zaten burada sürekli berabersiniz.
O olmaz, başkası olur. Evet ya, o olmasa...
Eve gidince de konuşabileceksiniz. Onlar yol boyunca sadece zamanları var.
Eve gidince
Bence
Ferhat öyle olsa
konuşamayız.
haklı.
sana onu mu yapar? Ferhat Gizem'le aynı araçta
Ama tamam da.
Hayır hayır bir, ama bilmediğiniz
Tamam da
gidip seni arayıp
bir şey var ama o konu bırak
ama.
konuşmaz yani, anladın mı?
konuşacak konu değil.
Ben buna üzülüyorum.
Ama dışarıda
Tamam.
Hayır ama bir
tamam.
Ben buna üzülüyorum.
saniye ben de bir şey demek istiyorum. Bu konu bırak konuşacak bir şey değil. Aramızda
O anda
Okey, a- yok yok anladım.
bir şeydir.
Ama şöyle onun da derdi Rümeysa da diyor ki niye öncelik ben değilim?
konuşulmazdı, inince arardı.
Aslında onun sorguladığı şey burada bu. Yani niye öncelik ben değilim?
Tam bunu soruyorum.
Bizim o kadar kısıtlı, kısıtlı zaman var. Niye Ferhat'la konuşacak zaman mı? Gitsin evde konuşsun diyor.
Aynen, buradaki arkadaşlar aynı araçta bu şekilde denk
Bence de.
Aynen.
geldiler. Kim böyle yapar? O kısıtlı zamana ilgilenirsin, şey yaparsın. Biz, burada ben genelde bunu yapan tarafım.
Evet burada ben Rümeysa'ya hak
Yani o
Yani.
veriyorum.
Bence de Rümeysa biraz daha ağır basıyor.
fırsat gibi gözüküyor ya burada onun için.
İşte ben de üzüldüm. Dedim ki Ferhat olsa bunu yapmaz yani. Çocuk burada bile yani.
Tamam hadi öyle, tamam diyelim sen haklısın.
Tamam, kendimi değersiz hissettim. Bu kadar basit.
Tamam tamam ama değersiz değilsin yani şu an.
Tamam, çok kötüydüm.
Peki e, şimdi
Tamam.
Kendimi tutamazdım annenle konuşsam. Bu yüzden de şey yaptım. Hiç konuşmadım Öykü Hanım yani.
ama işte anne meselesi olunca
Evet or- orada da Rümeysa
Ya Öykü Hanım annem zaten
yani öncesi tamamen siliniyor.
duruma düştü.
Yani hiçbir haklılık payı kalmıyor Rümeysa.
Yani orası bir kırmızı çizgi ya.
Ya bir de geri dönüp o an konuşmak istemiyor demesi annesine
Öykü annem zaten
O da kötü, o da bir şey diyemez o anda.
daha büyük kötü, anladın mı?
Yani onun yaptığı emrivakiye belki kızabilirsin. Niye beni bu, bu pozisyonda bıraktın diyebilirsin.
Evet. Bana söylemedi sonuçta.
Bence annesi de anlamıştır.
Ama önce onu bir halletmen lazım. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz, iyi kötü bir şey konuşup sen, sen onu da o şalteri ayarlayacak bir beceriye sahipsin yani.
Gerçekten konuşsam ağlayacaktım.
Öykü Hanım zaten annem çok rahat bir insan olduğu için ben o
O şekilde gözükmek istemedim.
Senin annen bence anlamıştır.
telefonu uzattım. Çok rahat annem. Hani benden de rahat, herkesten rahat. Çok yani işte yok ama ama hani uzatmazdım zaten öyle olmasa.
Ama bilemez ki o. Şimdi bir anneyle ilk tanışmada o kadar rahat olamaz ki. Bilse ya kötü şimdi kızdım oğlunuza falan falan der, bir şey der yani.
Bence Kaan yapmış oldu çok tatlı.
O yüzden. Peki.